Herkese merhaba arkadaşlar, efsane bir başlangıçtı. CAR SİMÜLATÖR 2 artık farklı bir başlangıç yapıyor. Bu arada arkadaşlar bugünkü videomuzda CAR SİMÜLATÖR 2 oynuyoruz arkadaşlar. Yeni güncellemeye özel. Bugün CAR SİMÜLATÖR 2'de <clears throat> yeni güncelleme özel çekiyoruz arkadaşlar. Yeni 4 araba gelmiş. Merhaba, bugün güncellemede yeni arabalar Eterni, Fast Guy, Krypton, Placer. Merhaba, bugün güncellemede new menü, yeni menü, yeni ayarlama, surf, kayak. <clears throat> Abi menü farklıymış ha, değişmiş hakikaten. Abi şöyle olmasa var. Arkadaşlar artık değişmiş. Aşırı değişmiş. Bakalım arkadaşlar paralı arabalara bakalım gelmiş mi? Neyse boş verin. Bir normale geçelim. Bir oynayalım. Bir bakalım neler olmuş. Yok abi ya. Normal oyunun içine gelmemiş o kamera. O kamerayı normal oyunun içine soksanız enfes olur. <coughs> Enfes. İlk önce nereye gidelim arkadaşlar? Bir şuradaki galeriye bakalım. İşaret, ayar, işaret değişik arkadaşlar. Bazıları çevirmiş. Nereye gideceğiz? Hadi burada. Önüme geleni ezerim. Bacı. Adamı çekti. Ona rağmen arkadaşlar adamları iteleye iteleye gidiyorum abi. İki araba birden iteliyorum. Ayrıma bu kadar hızlı gidiyorum. Adam zaten böyle yavaş yavaş ağır ağır.
Ağır ol. Zırhı bulduk vallahi. Oha 43, 44. Bak lan. Ya hak. Adam öyle işte sokarlar. Bir şey deneyeceğim arkadaşlar ya. Bu araba incedir, belki girer içeriye. Ya Allah. Açılsana lan kapı. Hippo değil gelen arabalardan. Jolier değil. Marker değil. Respect değil. Buga mı? Yok. Buga'ya herhalde arkadaşlar Bugatti. Bugatti. Maestri, Ardor, Watsman, Bison, Elite. Vallahi var ya, buradaki en güzel araba bu. Bison'u alırız ha belki arkadaşlar. Ya i8 alırız arkadaşlar ya Bison'u onu biriktirdikten sonra. Ardor, Majesty, Majesty. Bu arada kısa bir şey diyeceğim. Siz oylamada %50 Trabzonspor yapmışsınız. %13, %12 şey. Berabere %38 <laughs> Fenerbahçe yapmışsınız. Fenerbahçe kazandı. Merker. Bakın arkadaşlar, Merker mıydı? Respect miydi? Yoksa bu değil. Ya Respect'i ya da Merker'da Jolly R. Bakalım. Evet arkadaşlar, yanlış şeye gelmişim. Bir bakalım şuradan şuradakilere. Bonker, Dude, Dominator, aha. Fast Guy, ya üf. Arkadaşlar çok güzel mini ya. Placer, Krypton, bu da gelenlerden. Eternity, Progressor, Magician herhalde o da geldi. Rarity. Evet arkadaşlar, geldim. Burada arkadaşlar fiyatı en uygun olan yeni gelenlerden. Ne? Şu ben bir şuna merak ettim arkadaşlar. Bir deneyeceğim, bir bakacağım. Bineceğim. Aa, bir de direksiyon burada değilmiş. Arkada bagaj yok herhalde. Aynen, bagaj açma yeri yok. Bunun benzin bidonu var mı? Yok, o da yok. Evet, güzel, mis gibi araba.
Alacağımız arkadaşlar. Burada Zekiri var. Buradan The Eternity isimli oyunda Land Cruiser sanırım. O isimli arabayı alacağız. Bir bakalım. Bir bakalım. Şöyle bindik. Şu kapıyı da açalım. Ay, ses sürüşünü açtım herhalde. Evet arkadaşlar, geldim. Test sürüşünü açmışım yanlışlıkla. Görevden çık diyeceğim ya. Eternity 220 bine. Güzel, ucuz. Ondan sonra arka koltuklara bakalım. Güzel. Diğer tarafına kapıyı aç. İn. Bin. İn. Yalnız arkadaşlar bagajı bayağı büyük. Aşırı büyük. Aşırı. Oha. Lan. Arabanın tepesine çıkmak istemiyorum ya. Ben bagaja girmek istiyorum. Bagajı çok güzel arkadaşlar vallahi. Yani var ya, hep orada yolculuk etmek istersiniz ve Eternity yani Land Cruiser aldık. Yeni güncellemeyle gelen 4 arabadan ilkini aldık. Biri paralı, o Plaza mıdır? Nedir işte o? Oymuş o dördüncüsü de. Güzel. Şöyle bir dörtleri güzel. Yanıyor. Sinyalleri iyi. Farlar harika. Kornası her zamanki gibi. Bir de içeriden bakalım bir. Güzel bir camları açalım ki. Mis gibi hava. Mis gibi hava. Mis gibi hava. Abi onu demiyordum. Mis gibi hava. Mis gibi hava. Açılsana, açıl açıl. Dön işte dön. Mis gibi hava. Kapıyı aç. Kapıyı kapattık değil mi? Evet. Ha, burada benzin bidonu, evet. Arkadaşlar biz kapımızı kendimiz kapatalım. Ne olur ne olmaz diye. Ama ben arka camları açmayacağım ya. Arka camlar riskli.
Ön camları açacağım sadece. Arkada kimse oturmuyor abi. Car Parking multiplayer gerçek hayat oynar gibi. Hayır ya, yanlış yaptım, neyse. Sadece buraya açacağım. Bir gezelim. Bir hız testi ve hız testimizi yapıyoruz. Hız testi hadi. Arkadaşlar bu 150'yi geçemez. Hadi be Land Cruiser. 150'yi geçiyor ha. 160. 170. 180. 180. Buraya kadar da arkadaşlar. Yarış biter. Bir turda dönelim. Haydi ya Allah ya Muhammed ya Ali. Ama arkadaşlar bir de yarım yoldu. Helal ya. Eğer şu tarafı %100 olursa biz tabii ki de gidemeyiz. Hep bir yerde bulunuruz. 100'ü gördük. 110. Abi aman aman. 150. 160, 170, 180. 181'i bulamıyor arkadaşlar. Yok. İyi vallahi benim yani benim tahminimden yüksek çıktı. Şuraya girelim. Şuraya bir kere girmiştim, altın çıkmıştı. Oha, oha. Girmeye çalışırken. Ne oldu öyle? Çok değişik bir yer. Şeye benziyor bu gizemli arabaya. Uç. Uç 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 uç. Hadi. Hadi. Şimdi ileri gaz vereceğiz. Ver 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 ver. Hadi. Hadi şöyle. Haydi. Aha lan. Hadi dön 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 dön. Hadi. Aha kurtulduk. Vallahi kurtulduk. Allah'ıma kurtulduk. Yemin ederim kurtulduk. Yemin ederim. Şöyle bir de speed testi arkadaşlar. Fren testi. Şu an arkadaşlar 7 verdim ben hızına. 10 üzerinden 7 verdim. Hadi.
Haydi. Abi araba gitmiyor ki ya. Araba aşırı yavaş ya. 180 falan bir şey değil. Arkadan o arkadaşlar, arkadan şeyler de çıkıyor. Land Cruiser. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 saniyede durabildi arkadaşlar. Çok uzun. Bundan da onda 5 veriyorum. Bunları bir şey yapacağım. Şimdi bir de tırmanış testi. Daha tırmanacağız arkadaşlar. Offroad'a gideceğiz. Ha bir de uçuş testi. Evet, uçuş testi de var. Uçuş testimizi de yapacağız. Ondan sonra da yol alacağız. Ya Allah. El freni çekince güzel duruyor ya. Hadi bakalım uçuş testine geçiyoruz. Eğer o çitlere çarpmadan geçerse bir adım farklı geçerse onda 8. İyi farklı geçerse onda 9. Çok güzel geçerse 10 üzerinden 10 vereceğim de. Bu daha hiç uçamadı arkadaşlar. Bir daha yapayım mı istiyorsanız? Bekleyin, bir daha yapayım. 10 üzerinden 3 verirdim ben buna. 10 üzerinden 3 falan verirdim ben. Bir aşağı gideceğim, bir daha deneyeceğim. Haydi. Haydi abi ya, yükselmiyor. Yok, bu daha da kötü uçak. Aynen. 10 üzerinden 2. Uçuş testinden kaldı arkadaşlar. Bu yüksek daha çıkabilecek mi? Aha lan 33'e kadar, 33'e kadar çıktı da lan oradan. Oha ama abi. Gizemli. Bir daha ya Allah ya Muhammed ya Ali. İyi çıktı. İyi çıktı. Bir daha deneyelim hadi. Yani böyle olursa 10 üzerinden 7 veririm bu şeyine de, offroad şeyine de.
Hadi off-road'da hadi. Güzel bir başarı bekliyorum senden hadi. Tırman be hadi. Hadi hadi hadi. Durma. Devam et. Durma. Durma hadi. Hadi hadi hadi. Of, efsane çıktı arkadaşlar. Devam et. Helal olsun vallahi. Burayı tırmandı. Şimdi bir de şuraya gideceğiz arkadaşlar. Şu an en az 10 üzerinden 5'i aldı bu. 10 üzerinden 5'i cebine koydu. Offroad puanlamasında hayır. İşte bakın. Oo. Durdurdum vallahi. Araba hala kay. Oha. Lan durduramıyorum. 10 üzerinden 6 7 veriyorum arkadaşlar. Bu şeyine de offroad tırmanmasına da. Şimdi ben bakayım. Öyle 14 eder. Bir 10 üzerinden 10'u aldı oradan. 10 üzerinden 10 eder. 7 7. 10 üzerinden 2 bir düşük aldı. 10 üzerinden 7. Bir şey hız testinde 10 üzerinden kaç aldı? 10 üzerinden 5 almıştı. O da idare eder. Olduğu gibi kaldı. Yok, yükseltti. Bu arabaya puanım arkadaşlar 10 üzerinden 8. Buna siz puan verseydiniz nasıl puan verirdiniz arkadaşlar? Bunu yorumlara yazın. 10 üzerinden 7 mi verirdiniz? Ne bileyim yani nasıl puanlardınız onu yorumlara yazın. Evet, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın bizim.